Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda erkek arkadaşımla birlikte Among Us'ta isimlerimizi değiştirdik. Ben Melih'im, o da Melis. ASMR şeklinde yapmadım çünkü <laughs> daha eğlenceli oluyor bu şekilde. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Crewmate olmayı hiç sevmiyorum. Nerede buldun hayatım?
Aha, double mı? Double kill.
Double atmış.
Bu double kill olmuş.
Elektriği açmaya gidiyordum. Elektrikte buldum.
Hmm.
Var mı infosu olan?
Yok ben görmedim hiçbir şey ya. Zaten karanlık.
Biz Melih abiyle navigasyondaydık galiba.
Evet.
Kimse niye konuşmuyor?
Kimsenin infosu yok mu ya? Hiç kimse bir şey görmedi mi? Bakayım ne yazmışlar. Ben gördüm. IMF'ye gidecektim. Melis abla buldu. Neden sence Jin? Slide, neden slide dedin yani?
Al işte.
Slide şu an sana bir suçlama var.
Bana garezi mi var çocuk?
Jin en son benleydi. Benle olsaydı beni vurabilirdi.
Deniz girse zaten öldürecektim. Crewmate'im ya. İnşallah diğer imposter olayım da. Oğlum sizin bana ne gareziniz var lan?
Bence skip atalım bu el ya.
Değilim ben.
Vay, ne alaka?
Harbi Batu ne alaka şu anda?
İnfonuz yok, slide diyorsunuz abi. Ne alaka yani?
Neyse, skip veriyorum ben.
Ben de skip atacağım ya bu el.
İnfoları yok, bana suç atıyorlar ya. Neyse.
Dikkat edin ama double kill almışlar.
Ben Berat'tan şüphelendim. Nikocuğum senin kilini diyorum. Senin oyunu bekliyorum.
Mel abi benden şüpheleniyor mu?
Sana her zaman şüpheleniyorum oğlum.
Eyvallah abi, canımsın.
Sen oyunda olmasam bile senden şüpheleniyorum ben.
Adamsın abi. Ben senden hiç şüphelenmiyorum. Zaten hiç katil olamıyorum. Olsan da çok belli ediyorsun.
Evet ya. Yüzüme yüzüme vurma bu gerçeği.
Ne yapayım abi? Gerçekler acıtır.
La o
Işıklar parti veriyor. Ha, şükür. Abi gene mi kapanmadı?
Çok yaşa.
O kadar birlikte oyun oynadık la, bir hapşurdum insan çok yaşa der be.
Ben çok yaşa
Çok yaşa. Ben senin
O kadar birlikte oyun
dedim be.
öksürdüğünü zannettim vallahi.
mesaimiz var.
Ben senin öksürdüğünü zannettim.
Saçmalama.
Vallahi öksürdüğünü zannettim.
O kadar birlikte oyun mesaimiz var ya.
Abi beni mi izliyorsun sen gizli gizli?
Olabilir. Niye izlemeyeyim ki?
Ha tamam. Sıkıntı yok.
Neredesin sen şu anda?
Senden kaçıyorum. Tamam mı? Melih abi buradaymış.
Hiç anlamadığın yerlerden çıkarım Batu.
Biri double mı attı?
O geçen elde.
Yok, az önce.
Aha.
Hayatı nerede buldun?
Oğlum ben Melih abiden hiç ayrılmadım ya.
Aa, navigasyonda buldum. Var mı infosu olan? Evet, orada buldum.
Navigasyon mu? E ben girdim de ben onu görmedim cidden.
Oradaydı, navigasyonda buldum.
Ben Melih abinin full yanındaydım.
Tam içeride değildi ama. Kapıya doğruydu. Ben Batu'yu görmedim, kimseyi görmedim.
Ya Weapons'ların kapısı doğru mu Melis abla?
Evet. Yani tam içeride değildi de tam çıkıyormuş gibiydi.
Ya orada ben navigasyondan çıktım. Tamam ben navigasyondaydım. Ben orada hiçbir şey görmedim zaten. Ben Melih abiyle fulldüm yani.
Ben girerken reportladım.
Evet.
Yok ben navigasyondan alttan geldim.
Biz sürekli Batu'yla birlikteydik.
Ondan sonra geri döndüm Melih abiye. Ben cidden bir şey yapmadım.
Hı hı.
Hem zaten öldürsem Melih abi şimdi öldürür.
Ya ben
Ben değil.
o kesin canım. Ben Batu'ya %100 kefilim ya.
<laughs> İlk defa Melih abi bana güveniyor. Tamam mı? <laughs>
Ne diyorsunuz şimdi?
Abi cidden ben değilim.
Sen navigasyonda görev mi yapıyordun Batu?
Melih abiyle ben geziyorum yani. Cidden ben Melih abiyleyim.
Yok vallahi harbi Batu değil yani. Batu olsa beni öldürür.
Yok.
Ben çok yalnız kaldım.
Hani onu değil gördü mü diye soracağım yani. Oradaymış ya.
Yok hiçbir şey görmedim. Ben navigasyon aşağıdan geldim. Orada bir kill var mı yok mu diye gittim zaten. Jin'le de görev yapmıştım orada. Yani bayağı uzun süre önce. Ondan sonra da kimseyi görmediğimde Melih abiye geri gittim.
Evet. Doğru söylüyor.
Nikola. O inanmadı galiba Navi mi dedi ya. O da mı oradaydı? İkiniz mi beraberdiniz?
Yok ben Nikola'yı görmedim.
Yok ben Nikola'yı hiç görmedim.
Neyse skip atalım.
Ha, o zaman skip veriyoruz.
Ben de skip veriyorum ya.
Navigasyonda sen yoktun ya.
Ben de Nikola'yı hiç görmedim navigasyonda. Belki Nikol da olabilir. Çünkü navigasyonda hiç görmedim. Ve şaşırdı navigasyonda bulunmasına.
Hatta ben gittim yani.
Yani.
Ya 500 MS'im var ya.
Evet.
Nerede buldun abi?
Şil tarafında buldum ya.
Vallahi ben Melis abla, Nikola bir de yok Nikola değil Jin herhalde. Yok Berat ya karıştırdım. Ya üç kişi biz elektrikteydik aynen.
Berat'tı. Aynen Berat'tı. Nikola, Jin ya da Melih.
Hatta ışığı ben çözdüm. Berat salmıştı.
Belki de self report yaptı. Jin yoktu, Nikola yoktu, bir de Melih yoktu. Biz değil.
Ben vallahi Nicole'dan şüpheleniyorum gençler.
Hayır Jin elektrikte sen yoktun biz üçümüzdük ya. Ben hiç Jin'i görmedim.
Çünkü bakın şöyle söyleyeyim. Ben Nicole'dan şüpheleniyorum. Çünkü geçen elleri Navi'de bulduğumuzda nasıl Navi'de buldunuz dedi. Hani ona bile inanmadı.
Nikola'ya mı verdin?
Evet ben oyumu Nikola'ya kullandım.
Var mı başka şeyiniz, infonuz? Yani biz zaten beraberdik Batu ile Berat'la. Benim yok.
Bence sen de bana inanıyorsundur hayatım.
Melih abi self report yaptı, dinleyin diyor Berat.
Berat'a ben <clears throat> bak gerçekten Nikola ve Berat olabilir. Katil. İlk başta Sıla'yı suçlamıştı çünkü Berat. Nikola ve Berat olabilir. Batu evet. Nikola da oyunu kullandı.
Nikola
Vallahi bilmiyorum Berat.
sadece Melih'i gördüm diyor Nikola aşağı inerken diyor. Self report olabilir mi acaba? Neyse bu seferlik sana vermiyorum ama.
Ya self report falan yapmadım. Ya öldürecek olsaydım Batu'yu çoktan öldürürdüm. Batu'yu niye öldürdün?
Ya beni çoktan öldürmüştü ya. Ben skip verdim. Melih abi değil.
Ya oha ya.
Abi boş yere attınız.
Oo.
Cidden boş yere attınız ya.
Beni boşu boşuna attınız ya şu anda. Bakın görürsünüz Berat çıkacak katil. Bu son sözüm de budur.
Adamsın Nikola.
Oha.
Sıla'yla Nikola'ydı ya.
Hiç şüphelenmedim ya. Yani Sıla'dan şüphelenmedim.
Ben size dedim, ben size dedim Nikola çıkacak diye. İnandınız mı şimdi bana?
Beni Nikola vurdu.
Ya git sen Berat dedin lan.
İlk başta iki el birden Nikola dedim. Nasıl?
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Among Us hani sesli daha güzel oluyor diye düşünüyorum. Oyundayken yani konuştuğumuz esnada daha komik oluyor. Sonradan seslendirmek sanki pek fazla komik olmuyor ama siz ASMR'ı da seviyorsunuz biliyorum. Onun için ASMR olarak da atacağım tabii ki ama bu seferlik de böyle atmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.